Beşinci hafta Milan. Bir bakalım Milan ne yapmış? Yenmiştir umarım. Evet, Milan yenmiş. Şimdi bu maç yenilirsek Rangers yenerse yediye beş, son maç Rangers yenip çıkmak lazım. Ha, bu maçı yenersem sekiz, Rangers puan kaybetse berabere kalsa beş, herhalde avarajda ben çıkıyorum. İkimiz de yenersek son hafta şey maçı. Barcelona garantilemiş. A grubuna bakmadık. Liverpool garantilemiş. Chelsea sakat bir grup, sıkıntı. Inter garanti, Roma sıkıntı, Real Madrid garanti, Arsenal garanti, United garanti. Oo, Atletico Benfica. Atletico çıkar. Fenerbahçe'miz şans var. Beşiktaş için de aynı şey geçerli. Haydi evimizde şu Milan'ı bir alt edelim. Ya şu müzik kader müziğidir. Grubun kader müziği. Elano'nun gücü yok. Kivul kanat, Baroş forvet. Hadi bakalım. Haydi Galatasaray.
Acaba de
Haydi Rosenborg'da diyelim.
No se ha podido marchar.
Zambrotta. Heyecan açısından hani son haftaya kalsa daha heyecanlı olur ama işte ölüm kalım maçında ölürüm.
No llega
Büyük ihtimal ölürüm. Bu Arda, Arda gitti. Arda'ydı. Arda çok girdin. Çok girdin. Sana kaleye doğru gol. Mükemmel gol. Yine sana. Yine sana. İşte sana. Loris sana. Hızlandıralım. Arda çok girdin. Sana kale bomboş. Boş ama yine de gol goldür. Haydi garantileyelim şu işi. Bitirelim şu işi.
Ronaldinho.
Flamini. Flamini. Da yine Flamini, Pino. Da kaleye doğru dışarıya.
Por encima del larguero.
Haydi Galatasaray. Sen alışıksın. Harbi son altı görek bizde ya.
quince minutos de la primera mitad.
Ayhan çok iyi çekti.
Kewell.
Lan milletin forvetleri gol atar. Benim golcüm, benim orta saham. altı numara daha doğrusu.
Se hace con el cuero.
La orada bir fake Mustafa Sarp. Ondan da iyi bir stoper oldu.
Flamini.
La Klasien. Klasien Aykut. Aman. Aman. Servet ne yapıyorsun Servet? Servet ne yapıyorsun Servet?
Qué pena, ¿eh?
Ya abi. Fener'de de bunları çok yedik ya. Ulan direkt vursam direkt vururdu da abi oradan da top ne bileyim kaleye nasıl şey olacağını nereden bileyim ya. Bunlar geçemiyoruz ki.
Y así se hace con el balón.
Zambrotta. Boşluk bulup öyle atmamız lazım. Seedorf. Servet. Yani iyi performans gösterdin dört hafta ama sana yakışmadı bu.
Con autoridad.
Huntelaar. Ronaldinho.
¡Y gol! ¡Gol!
Milan iki bir yaptı. Ronaldinho. Yani ne umuyorduk? Ne o Aykut. Dağıldık. Servet dağıldık. Ronaldinho. Ronaldinho Servet. Hatayı telafi etti. Keşke goldeki hatayı da telafi etseydi. Kivil geç artık. Kivil şunları.
Buena posesión para el rival. Bonita recuperación.
Geç artık dediğimde Zambrotta da aslında. Flamini. Geçemememiz normal. Sana.
Buena ofensiva.
Ya Flamini Sabri yani bir müdahale yapıyoruz.
La pelota sin pestañear.
Kendi tarafımıza doğru yapıyoruz. Pino. Haydi Arda yine yaparsan sen hareketlendirirsin ortalığı. Arda gitti. Arda döndü Baroş.
Corte oportuno.
Abi kötüymüş aslında biliyor musun? İsim olarak Kivil Baroş iyiler. Ama hani oyunda hiç hani beğenmedim açıkçası.
Seedorf. Ronaldinho.
İlk yarı bitti. Niye böyle olduk?
Del árbitro.
Kendi kendimize verdik.
La primera mitad.
İlk yarıyı
Fútbol hasta ahora. Tres goles para el primer tiempo.
bir beraberlik çıkartmak lazım. Mecbur. Haydi Galatasaray. Bir beraberlikle yeter bize.
La situación ha cambiado.
Huntelaar. Seedorf.
Esto no se puede dejar pasar.
Ya Ronaldinho oynadı uzun.
Seedorf. ¡Gran defensa! ¡Pasó el peligro!
Bundan kadrosu on üçte çok iyi ya. Arda. Yani en iyisin. <clears throat> Pardon ses gitti bu arada. Arda ya en iyisi onu söyleyeyim.
Han forzado el saque en una zona peligrosa.
Zaten bu zamanlar herhalde en iyi Arda'dır ya takımda. Ayhan. Keşke sen de en iyisi olsan Ayhan Akman.
Cometió falta. Gran ocasión.
Arda yok artık. Arda şuradan gelir mi? İnanılmaz kötü Kivil.
Algo desviado. Sabes que cuando uno falla en un tiro, lo mejor que puede hacer es volver a intentarlo para ganarse el más sobre todo, porque ahora cómo va a hacer.
Oğlum nasıl şey ya? Ulan ayaküstü topa mı vuruldu böyle ayaküstüyle ya?
Kaçtı be. Bir, bir fırsat daha kaçırdı ki. Vay Kivil hiç beklemiyordum böyle. Eleven sekizde gayet iyiydi.
Para el final.
Baroş. Ayhan. Arda'yı gördük yine. Thiago Silva ilginç bir şekilde.
Buena posición.
Yani kimi alabiliriz? Aa, Mehmet Battal. Gol umudumuz Mehmet Battal.
Estaba molesto con su
Bu Galatasaray şeylerinde bu arada hani videolar daha kısa sürüyor.
Así que se vio obligado a
Şöyle Ayhan döndü. Mehmet vur ona direkt. Mehmet Battal.
Ha perdonado el empate. Veremos si su equipo
Direkten döndü. İyi pozisyon bulduk aslında bu maç. Ama bir puan çıkarsak çok iyi olurdu Mehmet. Ha, Mehmet Arda'yı gördü ama iki kişi orada. Thiago Silva. Gelen geçeni taça attı Silva. Bir yandan da bizim aslında işimize geliyor bu arada. Ayhan. Ayhan ortaya açtı. Mehmet'e gelmedi top. Ayhan Akman. Yine kaptı, kaybetti. Hakan abi sende. Hakan abi. Hakan Balta. Arda.
Desde ahí es el
Arda çok iyisin. Arda gerçekten çok iyisin. Arda Mehmet boyun uzun. Ama top da iyi gelse. Sidor. İkinci yarı aslında tamamıyla bizde. Değil mi? Pato'ya. Alexander dışarıya. Pato.
¡Arriba!
Bir gol çıkartabilir. Beraber ruhu var yani. Hakan Balta. Orada yukarı gittim dedim aşağıdaki bana gelir. Boşta Arda'ya atarız. Sana sana sen de yani gerçekten iyiymişsin.
¡Un auténtico muro!
Helal o zaten iki üç tane attık herhalde gol. İkisi senden geldi. Sabri seksen dokuz. Son şans da denilebilir. Sabri turu mu getirecek? Sabri vurdu direkt. Mehmet Battal inanılmaz kaçtı. İnanılmaz kaçtı. İnanılmaz kaçtı. Ulan son anda Nesta olması lazım o.
Casi seguro su última oportunidad.
Son anda Nesta. Arda pas atarak oynadık. Hakan Balta. Arda'yı gördü. Arda. Ulan oğlum oraya Arda. Ve Galatasaray işi son haftaya bıraktı. Milan. Ulan Nesta. Galatasaray işi son haftaya bıraktı. Keyifliydi.
Rival superior primero.
Galiba iyi yediye altı az. İyi, gayet de iyiyiz. Haydi son hafta tur maçımız olsun.